Niçin Good Invest'i seçtiniz?
Niçin seçtim? Ee, şimdi ben emlak sektörüne girince emlak sektörünün duayen firmalarında bir araştırma yaptım. Kendi çapımda. Ee, ve bunların e, yöneticileriyle irtibata geçtim. Ee, Halil Bey'le e, bu şekilde bir irtibatımız olmuş oldu. Halil Bey'in böyle sosyal, aktif, konuşkan e, ve kibar davranışları beni açıkçası buraya cezbeden, buraya çeken konu oldu. Yani beni tavlayan Halil Bey oldu açıkçası. Yani onun tarzı, davranışları, e, ondaki bilgi birikimi, e, ben sanki ondan bir şeyler alırsam bu işi daha iyi yaparım düşüncesi beni e, bugün buraya getiren en önemli faktördü.
Anladım. Peki niçin emlak sektörünü seçtiniz?
Emlak sektörü e, aslına bakarsanız e, emlak sektörünün e, genel potansiyelini e, ben e, fark edince e, bu işte çalışmam lazım diye düşündüm.
Hı hı.
Emlak sektöründe gerçek anlamda çok büyük bir potansiyel var. Ama bunu nasıl yakalayabileceğimiz hususu sıkıntılı. E bunu da alacağımız eğitimlerle e, yakalayacağız herhalde. Bu potansiyeli görünce ben dedim ben bu işte çalışmalıyım.
Anladım.
Mutlaka bu işi yapmalıyım diye düşündüm.
Evet. Evet. Ee, son soru. Eğitiminiz nasıl geçti? Bugünkü eğitiminiz?
Bugünkü eğitim çok sıcaktı, çok hoştu. Yani ortam çok güzel, karşılama çok güzel. E, hocalarımızın anlatımları falan çok iyi. Yani hem böyle sosyal aktivite, hem bilgi alma, hem e, yeni arkadaşlarla tanışma, hem ortamın güzelliği beni çok etkiledi. Hoşuma gitti. Gayet güzel. Bugünkü eğitim de güzel. İnşallah sonuna kadar da böyle güzel götürürüz ve e, çok güzel bilgilerle e, kafamızdaki soruları tamamen bitirmiş bir şekilde geri dönmüş oluruz ve işimize çok daha aktif, çok daha pozitif bir e, e, gayretlerle işimizi götürürüz diye düşünüyoruz.
İnşallah. Umarım inşallah. Teşekkür ederim sorularınız.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.